Merhaba arkadaşlar. Yeni yayınımızla beraberiz. Dün internette sıkıntımız vardı. Bugün çok şükür hallettik. Dün geç başlamıştık. Bugün güzel bir zamanda başladık. Biraz moralimiz de bozuk <laughs> başlamıştı dün açıkçası. Bugün daha iyiyiz, daha güzeliz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kısaca dün yaptığımız bir testimizde başlamıştık. 8 tane soru çözmüştük yeni ünitemizde. İşlem yeteneği ölçme ve geliştirme sorularımız arkadaşlar. Bugün bunlarla devam edeceğiz. Bu hafta cumartesiye kadar bunları tamamlayacağız diyelim. 16 tane testimiz var. Hepsini bitirmeyi planlıyoruz. İnşallah önümüzdeki hafta 5. ünitemizde başlamış olacağız diyelim. Sorulara kaldığımız yerden başlayalım arkadaşlar. Demiş ki sıradaki sorumuz. Her birinde belli sayıda kartın bulunduğu 3 torbada belli sayıda kart varmış. Bu kartlarla ilgili olarak aşağıdakiler biliniyormuş. 3 tane torba varmış arkadaşlar. Öncelikle yapmam gereken ne? 1, 2, 3, 3 torbayı da çizelim. Birinci torbadaki kartların sayısı 3. torbadaki kartların sayısının 1 bölü 3'ünün 8 fazlasıymış. Şimdi 1 bölü 3'ünü alacağım 3. torbadakini. Buna 3x dersem burası ne olur? X'in 8 fazlası olur arkadaşlar. Demiş. İkinci torbadaki kart sayısı birinci ve üçüncü torbadaki kart sayısına eşit. Yani buradaki kart sayısı buna ve buna eşitse o zaman x artı 8 de 3x'e eşit olmaz mı dolaylı olarak? Direkt diyebiliriz buradan dolayı. O zaman atalım karşıya. 8 eşittir 2x, x eşittir 4 bulunur. Yani 4 dersem birinci torbada 12, ikinci torbada 12, üçüncü torbada 12 tane ne varmış? Kart varmış arkadaşlar. Buna göre demiş ikinci torbadaki kart sayısının rakamları toplamı 1 artı 2'den 3 gelir deriz. Cevabım Bursa'dır. Bu kadar basit arkadaşlar. Bunu matematik diline çevirebiliyorsak sorular bu şekilde kolay bir şekilde çözülüyor diyebiliriz. Sıradaki sorumuzla devam edeceğiz. Evet, bu soruda demiş ki ünlem x işlemi. Arkadaşlar bu genelde karşımıza çıkıyor. Mutlak diye işte faktöriyeli tersten yapmak gibi düşünün biraz. Faktöriyelin tersten hali. Bunun başına artı koyup toplama işlemi, eksi koyup çıkarma işlemi falan yaptıran tanımlar olabilir karşımıza. Ne verirse versin bir şeyi tanımlayacak. Biz bu tanıma göre işlem yapacağız. Bu tarz sorulara alışık olmamız lazım ki karşımıza en az birkaç tane bu tanım verip çözmeyle 5-6 tane soru gelecek zaten. Diyelim bir şeyi açıklayacak bize, biz ona göre örnek verecek, çözeceğiz diyelim. Ne demiş şimdi ünlem x işleminin? Rakamlar üzerinde tanımlıymış arkadaşlar. Ünlem x, x'ten başlayıp birer birer artı artı 9'a kadar sayıların çarpımına eşitmiş. Ünlem x işlemi x'ten başlayarak 9'a kadar olan rakamların çarpımına eşittir diye de açıklamış zaten. Örneğin ünlem 7 neymiş arkadaşlar? 7 çarpı 8 çarpı 9'a eşitmiş. Bu da 504'e eşit. Buna göre demiş eskiden ne vardı bu faktöriyel işleminde? 0 faktöriyel, 6 faktöriyel, 7 faktöriyel bölü 8 faktöriyel neye eşitti? Bunu terse çevirmiş. Acaba biz tanımını değiştirirsek öğrenci bunu yapabiliyor mu diye ölçmüş arkadaşlar. Bu ölçmeyle ilgili işlem diyeceğiz.
Önce hepsini tek tek hesaplayalım burada. Ünlem 0 nedir arkadaşlar? Şimdi ünlem 9, 9 faktöriyel 1'den 9'a kadar sayıların hepsinin çarpımıydı. 0 faktöriyel ne? 1'di. Ama ünlem 0'da ne yapacağız? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Tersten gideceğim. X'ten başlayacağım 9'a kadar. X 0, 0'dan başladım. 3, 9'a kadar olan sayıların çarpımı dedim. İçinde bir tane 0 varsa 0 neydi? Yutan elemandı çarpmanın. Onun hepsini 0 yapacak o zaman. Sonuç zaten şu 0'mış. Bu beni işleme katmayacağız arkadaşlar. Ünlem 6 neye eşittir? 6 çarpı 7 çarpı 8 çarpı 9'a mı eşittir arkadaşlar? Benzer şekilde ünlem 7 nedir? 7 çarpı 8 çarpı 9'dur. Ünlem 8 nedir? 8 çarpı 9'dur. O zaman yerine yazarsam 0 oldu zaten. 0 artı 6 çarpı 7 çarpı 8 çarpı 9 artı 7 çarpı 8 çarpı 9 dedik. Bölü 8 çarpı 9. Şimdi arkadaşlar burada hepsini ortak işleme alırsam 8 çarpı 9'lara mesela armutlar dersem şu yukarıdakilerle aşağıdaki gider mi? Toplama var arada çünkü. Ne kaldı burada? 6 çarpı 7 artı 7 kaldı. 6 kere 7 42, 7 daha 49 derim. Cevabım 49 bulunur arkadaşlar. Dediğim gibi eskiden faktöriyel sorusunu böyle çözüyorduk. Şimdi bunu ters çevirmişiz. Ünlem x olarak biz tanımlayalım. Benzer sorular gelebilir. Bunlar da çok zor olmayan sorular diyelim ve devam edelim. Şimdi dün son dersimizin son sorusunda buna benzer bir soru çözdük. Burada bir daha vermiş aynı tanımı. N A pozitif tam sayısı, A pozitif tam sayı olmak üzere T n'den A'ya kadar ne demekmiş? T N A'mız n'den A'ya kadar olan tam sayıların toplamı şeklinde tanımlanıyormuş. Buna göre demiş T 12 93. Bu ne demek arkadaşlar? 12'den başlıyor. 93'e kadar olan sayıların toplamı. Bundan neyi çıkartmışım? T 7'den 91'e kadarı çıkartmışım. Yani 7, 8, 91'i çıkartacağım. Şunu da biraz daha güzel yazalım. Aradaki farkını istiyor bana. Şimdi şöyle yazarsam arkadaşlar. Ne diyelim? Alt alta yazayım, bir şeylerin gideceğini görün. 12 artı 13 artı 14 artı 3 tane yazalım. Hocamız böyle öğretti bize. 90 artı 91 artı 92 artı 93 oldu. Bundan kimi çıkartacağım arkadaşlar? 7'den başlayıp eksi 7, hepsini eksiyle çarpmış olalım. Eksi 8, eksi 9, eksi 10, eksi 11, eksi 12, eksi 13, eksi 14, eksi 90, eksi 91'e kadar olan sayıları çıkartacak mıyım? Şimdi bunu alt alta toplama yaparsam şu arkadaşlar aradakilerin hepsi gitmez mi arkadaşlar? Ne kaldı? Eksi 7, eksi 8, eksi 9, eksi 10, eksi 11 artı 92 artı 93.
Şu negatifleri aralarında toplayalım mı? 10, 21, 30, 15 daha 45. Eksi 45 diyelim. Şundan bir tanesinden 45'i çıkartırsam ne kalır buradan? 47 kalır arkadaşlar. 93 ile 47'yi toplarsak toplama işlemi yaptım. 10, 0, 140 geldi. Cevabım 140 bulunur. Ne yaptık? Bilinen işlemlerde hepsini toplamakla uğraşabilirdim. Yani 12'den 93'e kadar olan sayıların toplamı, dün benzer bir soru vardı. 6'dan 19'a kadarı bulmuştuk. 1'den 93'e kadar olan sayıların toplamından 1'den 11'e kadar olan sayıların toplamını çıkartıp büyük sayılarla uğraşabilirdik. Ama burada birbirini götürme işlemi kullanmamız gerekiyordu zamandan tasarruf için. O yüzden verilen şeylerde çıkarma işlemiyle artı eksiği götürüyor. Eskiden şeydir. Eksi 45'ten 25'e kadar olan sayıların toplamında mesela ne yapıyorduk? Eksi 20 artı 20 hepsi götürüyor diye hesaplama yapıyorduk. O mantıkla bakacağız. Diyelim birinci testimizi bitirmiş olduk. <clears throat> Diğer teste geçelim. Bugün bunun dışında 3 test bitireceğiz arkadaşlar. 3-3 planladık. Biraz soru sayısı uzun. <clears throat> Işık beni <clears throat> öksürtüyor bugün biraz. Soru sayımız fazla arkadaşlar. 11'er tane soru var. O yüzden hızlı hızlı yapmaya çalışırken bazen anlatmayı geçmeye çalışıyoruz. Olmaz, güzel olsun, verimli olsun diye birer test birer test diye planladım. Başlayalım sıradaki soruyla. Dilara Hanım evinde bulunan kapıları değiştirmeye karar veriyormuş arkadaşlar. Boyutları 2x eksi 15 ve 4x artı 6 cm olan kapıların orta kısmına 3 tane eş parça cam olacak şekilde çizim yapıyormuş. Şimdi şu 2x eksi 15 4x artı 6. Hani bu kısa bu uzun oldu da anlaşılıyor. Sırası da önemli değil arkadaşlar. Dersem kapı ortasına yapılacak camların bir tanesinin boyutları x artı 3'e x artı 12'ymiş arkadaşlar. 12 olduğuna göre bu kapıda cam dışında kalan kısmın alanını veren bağıntı aşağıdakilerden hangisidir? İkinci dereceden denklem sorusu arkadaşlar. Ne yapacağım? Tüm alandan camları çıkartacağım diyelim. Tüm alan nedir arkadaşlar? 2x eksi 15 ile 4x artı 6'yı çarpacağım. Çarpalım buraya. 8x kare artı 12x eksi 15 30 60x artı eksi 15 çarpı 6'dan eksi 90 arkadaşlar deriz. Bu bizim tüm alanımız. Alan diyelim. Ne yapacağım? Bir tane camı çıkartalım mı? Bir cam nedir arkadaşlar? X artı 3 çarpı x artı 12'ymiş. Dağıtırsam x kare artı 15x artı 36 mı? Ne yapayım ben bunun bir tane cam için? Bende kaç tane cam olacak? Şunlar eş olacakmış birbirine. 3 tane cam var. Bunu 3 cam için 3 cam dersem ne olur? 3x kare artı 45x artı 108 mi?
Arada kalan istiyor arkadaşlar. Tamamından bu camlar diyelim. Camlar. Tamamından camları çıkartacağız arkadaşlar. Sonucu bulacağız. Hemen yan yana yazalım. 8x kare eksi 60, 12'den 60 çıkarsa ne kalır? 60'tan 12 48 ama eksi olacağı için eksi 48x deriz. Eksi 90 eksi 3x kare eksi 45x eksi 108 midir? Toplarsak ne olur şurası? Önce şurayı sayıları toplayalım arkadaşlar. Eksi 90, eksi 108, eksi 198 geldi. Seçeneklerde 198'li olan zaten sadece Adana var. Artı ve eksi olarak Edirne'de var ama cevap büyük ihtimalle Adana olacak. 45, 48 topladım. Ne oldu burası? Eksi 93x oldu. 8x'ten 3x çıktı. 8x kareden 3x kare çıktı. 5x kare kaldı. Cevap direkt Adana olduğu görüldü arkadaşlar. Böyle sorular geçen seneki sınavda da vardı. Bu sene de karşımıza çıkabilir. Özellikle 8. sınıflarda bunu çokça soruyorlar. 8'lerle sizin gireceğiniz sınav aslında çok da farklı değil arkadaşlar. Özellikle bazı konulardaki sorular sizinkilerden daha zor olarak geliyor. Yani bu da beraber hazırlanma etkisi de var tabii. Aynı şekilde aynı formatta. Artık belki aynı kurum hazırlamasa bile, aynı yerden çıkmasa bile ama formatımız artık sabit. Şu öğrencimizden ölçmesini istediği şeyler sabit. Karşınıza gelebilecek sorulardan biri arkadaşlar. Çünkü köklü sayı, üslü sayı, çarpanlar ayırma bunlar olmazsa olmaz konularımız. Çekirdekten bile bekliyorlar bunu ki sizden de beklerler diyelim. Bu şeylere de hakim olun dedik. Güzel. Yine bir tanım var arkadaşlar. <clears throat> Şimdi içeriye doğru 2 ok olarak alırsam bunu nasıl tanımlıyormuş? 18'i x artı 1'e bölüyormuşum. Dıştan alırsa ne oluyormuş? X artı 1'i 18'e bölüyormuşuz. Buna göre demiş. Şimdi şu işlem neye eşittir? Önce şu içerideki arkadaşı bulalım mı arkadaşlar? Şu 8 neye eşit? Eğer böyleyse neydi? 18'i 8 artı 1'e bölüyorduk arkadaşlar. Ne olur 9'a? 2 oldu arkadaşlar. O zaman buraya 2 yazarsam 2'nin işlemi nedir? 18'i 2 artı 1'e böleceğim. 18 bölü 3'ten 6 bulundu. Yani şu arkadaş bize 6 olarak geldi. Benzer şekilde 2'yi zaten buldum arkadaşlar. Bir daha 2 oldu. Şimdi bu da 6'ymış. Şimdi bana 35 lazım. Ne yapacağım şimdi? <clears throat> 35 dedik. Önce şu içerideki 35'i bulalım arkadaşlar. 35 neye eşittir? 35 artı 1'i kaça böleceğim? 18'e böleceğim arkadaşlar. Bu ne olur? 36 bölü 18'den 2 oldu. Şuraya 2 yazdım. Aynı benzer şekilde bu 2 neye eşittir? 2 artı 1'i 18'e böleceğim. 3 bölü 18 1 bölü 6 geldi. Şimdi burası da 1 bölü 6 geldi. Bana sonucu soruyor. Nasıl yapacağız arkadaşlar? 6 artı 6 bölü 1 bölü 6. Bu ne olur? 12 bölü 1 bölü 6. Neydi rasyonel sayılarda bölme işi? Ters çevirip çarpıyordum. Bu da 10, 60, 72 olur deriz.
Cevabım Bursa gelir. Ne yaptı aslında? Basit işlemlerle bize rasyonel sayısı sorusu çözdürdü. Eskiden ne yapıyorduk? İşte ilk sayfada bir tane rasyonel sayı vardı arkadaşlar. Çok kolay soru diyorduk. Rasyonel sayıyı kesin yaparız diyorduk. Kolay sorular vardı. Burada biraz şekiller koymuş. Zor göstermeye çalışmış ama gene rasyonel sayı işlemi yaptırdı bize. Yani farklı bir şey yapmadı diyebiliriz. <clears throat> Demiş ki bir sitede bulunan A ve B bloklarındaki 3, 4 ve 5 çocuklu ailelerin sayılarıyla ilgili olarak aşağıdaki bilgiler verilmiş arkadaşlar. Bu ailelerin 1/3'ü A blokta. Şimdi 1/3 alacağım. Kesir problemi arkadaşlar. Bu direkt bildiğimiz eski sistemde de karşımıza çıkan kesir problemleri. Biraz A ve B bloğuna koymuşuz. Düşünmeyi zorlaştırmış burada sadece. Yani yeni tarzda eskisinden tek farkı 3 çocuk 3-4 çocuklarını bir de A ve B apartmanına koyuyoruz. Yani blok olarak ayrı ayrı da yapıyoruz diyebiliriz dedik. Bu ailelerin 1/3'ü A blokta, geri kalanları ise B bloğunda oturuyormuş arkadaşlar. Bu sitedeki ailelerin 1/3'ü 3 çocuklu, 1/4'ü 5 çocuklu, kalanlar ise 4 çocukluymuş. Şimdi 1/3 var, 1/4 var. Bir daha burada bir de 1/3 var. Tüm apartmanı seçerken ne yapalım arkadaşlar? 1/3, 1/3, 1/4. Ne yapıyorduk? Hepsini çarpıyorduk hatırlarsanız. Derslerinizde hocalarınız çokça bahsetmiştir bu konudan. Kesir problemleri işlerken 9. sınıfta belki gördünüz veya 12. sınıfta tekrar alıyorsanız bu konuları, bu konuyu öğrenirken bunlar genel kuraldı bu sorularda. 3, 3, 9, 4 ile çarptım 36. O zaman tüm aileler ne olsun? 36x olsun mu? Şimdi A blok var, B blok var. Şimdi A bloktakiler 1/3'üymüş. Yani 12x A blokta, 24x B blokta oturuyormuş arkadaşlar. Bütün ailelerin 1/3'ü 3 çocukluymuş. Şimdi 3 çocuklu 1/3 ise ne olur? 12x 3 çocukluymuş arkadaşlar. 1/4'ü 5 çocukluymuş arkadaşlar. 4'e bölersem 9x 5 çocuklu olacak. Kalanlar 4 çocuklu. Toplarsam ne olur? 12, 21, 15 oldu. 15x de 4 çocukluymuş. Şimdi devamında demiş ki A blokta oturan 3, 4 ve 5 çocuklu ailelerin sayıları eşitse, sayıları eşit ve toplamı 12x ise bu aileler ne olur? 3 çocuklu, 5 çocuklu. Sırayı 5 diye vermiş. Ben de böyle vereyim. 3 çocuklu, 5 çocuklu, 4 çocuklu diyelim. Ne yapalım arkadaşlar burada? 4x, 4x, 4x oldu. Şimdi bu A bloğunda oturanların sayıları.
Demiş ki B blokta oturan 4 çocuklu ailelerin sayısı 33 ise. Şimdi B bloğun bunlar A'dakiler arkadaşlar. Şöyle tablo gibi yaparsam. B'de oturanlar nedir? Şimdi toplamda ne kadar var? Sonuçta bütün aileler ya A'da ya B'de oturacak. 4x, 3 çocukların 4x'i buradaysa 12x toplamda ne kalır? 8x'i buraya mı kalır arkadaşlar? Benzer şekilde 5 çocukların 9x'i buradaysa, 9x var, 4x'i buradaysa 5x burada olacak. 4 çocukların 4x var burada, 11x'i burada olacak arkadaşlar. Toplarsak gene 24x ettiğini görürüz. Demiş ki B blokta oturan 4 çocuklu ailelerin sayısı 33 ise, yani bu 33'e eşitse. Ben ne yaptım? X'i buldum arkadaşlar. X neymiş? 3'müş. Buna göre bu sitedeki toplam aile sayısı kaçtır? Toplam aileyi ne yapmıştım? Ben 36x yapmıştım. 36 çarpı 3'ten 108 bulunur dedik. Cevabımız Ceyhan çıktı. Arkadaşlar birçok öğrencimizin zorlanacağı, yapamayacağı bir soru bu. Bu sistemi kurmak biraz korkuyoruz biz, bundan kaçıyoruz. Matematiksel dile dökmekte uzaklaşıyoruz. Verilenleri iyi analiz etmemiz lazım. Özellikle kesir problemlerinde ne vereceğiz? Belki 9x verseydik daha zor şeyler gelebilirdi. 72x de verebilirdik ama belki gerek duymayacaktık. Ekok mantığıyla gidelim. Yani 3, 3, 4'ün ekoku nedir? Ayrı ayrı baktığımız zaman hepsini çarpım mantığıyla diyelim. 36x almak daha kolay diye söyleyebiliriz arkadaşlar. En küçük ortak katama hepsine böldüğüm zaman da elimde bir şey kalsın diye dedik. Gördünüz, ne kadar zor olursa olsun eğer denklemi sistemli bir şekilde kurabilirsek rahatlıkla soru çözülüyor. Ne sorarsa sorsun bu saatten sonra bize. Bize tamamını sormuş ama şey de diyebilirdi. A blokta oturan çocuk sayısı kaçtır veya aile sayısı kaçtır diye sorular da sorabilirdi. Onlar biraz daha zorlaştırmış oldu ama biz tabloyu kurduk. Bununla ilgili sorulabilecek bütün soruları çıkartmış oluyoruz zaten dedik. Güzel. A ve B pozitif tam sayıları için kök AB işlemi nasıl tanımlamış? Kök içinde A artı 3B artı 3 kök B artı kök içinde A eksi 3 kök B'ymiş. Buna göre 6 3 işleminin sonucu kaçtır? Şimdi burada köklerde toplamalar var. Kökten çıkmayacak. Şuna mesela biz ne diyelim? Büyük A diyelim. Bir karesini alalım mı şu arkadaşın? Karesini alırsak ne geliyor? Buraya da karesini alacağım. A kare dediğim şey neye eşitmiş? Eğer iki tane kök toplamı verilmişse, içeride de bir şeyler varsa kare alarak onu daha sade hale getiriyoruz diye işlemler yapmıştık. Çoğu zaman yapıyoruz yani, bununla ilgili örnekler görmüşsünüzdür. Bu da ona benzer yeni tarza çevrilmiş hali diyebiliriz. Neydi? A artı B'nin karesi, yani X artı Y'nin karesi nedir arkadaşlar? Şuraya hatırlatalım mı? X artı Y'nin karesi. X kare artı 2xy artı y karedir diyelim. Ne olur buradan? Birincinin karesi o zaman bu. Kök içinde a artı 3 kök b'nin karesi nedir? Kök gider arkadaşlar. A artı 3 kök b olur. Artı 2 tane kök var arkadaşlar. 2 kökü yazarsam a artı 3 kök b çarpı a eksi 3 kök b. Şöyle biraz daha güzel yazayım. Güzel yazmaya çalışıyorum artık arkadaşlar. Yavaş yavaş tablete de hakim oldum. 3 kök b. Artı diyeceğim ikincinin karesi. Bu ne olur? Kök gider arkadaşlar. A eksi 3 kök b olur. Şu arkadaşlar gider mi? Ne kaldı? A artı 2 kök içinde. Şimdi burada ne var? Şuraya hemen not alayım. Ne diyeyim? Başka bir kalemle alayım. X eksi y çarpı x artı y neye eşitti? Bunlar olmazsa olmazlar arkadaşlar. X kare eksi y kareydi. O zaman a artı 3 kök b çarpı a eksi 3 kök b nedir o zaman bu? Kök içinde a kare eksi 3 kök b'nin karesi nedir? 9b olur arkadaşlar diyebilirim. Buradan başka ne kaldı? A burada da var arkadaşlar. 2a diye yazabiliriz buraya biz direkt. 2a dedik. Şimdi artık işlemimiz a kare. Bunun verdiği şey a der. Aynı şekilde a diyelim. Birinci küçük a gördüğümüz yere 6, küçük b gördüğümüz yere 3 yazarsak. A kare dediğim şey ne olur? 2 çarpı 6 artı 2 çarpı kök 6'nın karesi eksi 9 çarpı 3 diye mi bulunur? Ne olur burası? 12 artı 2 kök 36 eksi 27 nedir? 9'dur. Bu da 3 olarak çıkar. 12 artı 2 çarpı 3 12 artı 6'dan 18 bulunur diyeceğim. Şimdi neyi buldum ben 18 olarak? 18 ne arkadaşlar? İstediğim şeyin karesi. O zaman ben A dediğim şeyi nasıl bulacağım? Kök 18'de bulacağım. O da 9 çarpı 2'den 9 3 olarak çıktı. 3 kök 2'ye eşittir deriz. Bazen işlem yapıyoruz. 18'i gördük, seçeneklerde 18 yok. Ne yapacağız? Tedirgin oluyor insan gerçekten. Bir şey yapmışsın, tane tane gitmişsin, her şeyi bulmuşsun, seçeneklerde yok. O zaman geriye dönüp acaba neyin yanlış yaptım veya neyi istiyor bendene bakmamız lazım ki emin olalım ne yaptığımızı. Ki kendimizden eminsek doğru işlemlerde kesin bir şeyleri unutmuşuz ki oradan gelmiş, yani çözümü bulmuşuzdur diyebiliriz. Cevabımız 3 kök 2 oldu. Güzel. 8 dakika var. Hani bakalım. A, B ve C birer pozitif tam sayı olmak üzere A çarpı C eşittir B kare koşulunu sağlayan ABC üçlüsüne geometrik üçlü denirmiş arkadaşlar. X, Y 2 ve 16 X, Y birer geometrik üçlü olduğuna göre X artı Y kaçtır demiş. Ne yapıyormuşuz? A ile C'yi çarpıyormuşuz. Ortadakinin karesi. O zaman buradan 2x eşittir Y kare mi deriz arkadaşlar? Daha net alayım bunu. Benzer şekilde 16y nedir? X kare midir? Ben şimdi x nedir o zaman? Y kare bölü 2'dir. X gördüğüm yere y kare bölü 2 yazalım. Y'yi bulalım burada. 16y eşittir Y kare bölü 2'nin karesidir. Ne olur buradan? 16y eşittir. Y üzeri 4 bölü 4 olsun. Şuraya devam edeyim. Y üzeri 4 eşittir. 4 çarpı 16 çarpı y. Bir tane y gitsin, burada küp kalsın. Y küp eşittir 4 çarpı 16. 16 ne? 4 çarpı 4 olsun. Kimin küpüymüş? 4'ün küpüymüş. Y'yi 4 buldum. Zaten x artı y soruyor. Y 4 ise yerine yazalım. 4'ün karesi bölü 2. 16 bölü 2'den x de 8 eder. 8 artı 4'ten 12 buluruz diyeceğiz. Bu da standart işlem sorusu. Çok zor değil arkadaşlar. Tabi burada bu dönüşümü yapabilmek önemli. İnşallah bunları da yaptıkça alışacaksınız diyelim. Güzel. Köşeli parantez içinde mutlak değer x ifadesi. Her x gerçel sayısını kendisinden küçük en büyük tam sayıya eşitlemek için. Kendisinden küçük en büyük tam sayıya eşitliyor arkadaşlar. Bu önemli bir şey. Kendisinden küçük en büyük tam sayıyı eşitlemek için eşitlemektedir demiş. Eksi 2 7 bölü 6 kapalı aralığında tanımlı olan fx fonksiyonunu vermiş bize arkadaşlar. Bu bir parçalı fonksiyon. Fonksiyonların yeni tarza dönüşmüş hali diyebiliriz bunun için. Ekstra bir daha tanım vermiş çünkü burada mutlak değer x. Buna göre f eksi 5 bölü 4 nedir arkadaşlar? Artı f bileşke f 2 bölü 3. Önce şunu hesaplayalım mı? Eksi 5 bölü 4. Eksi 5 bölü 4 nereye geliyor arkadaşlar? Negatif değil mi? Buraya geliyor. O zaman ben bunu direkt nasıl alacakmışım? Eksi 5 bölü 4'ün kendisinden küçük olan sayısına. Şimdi eksi 5 bölü 4 nerede? Eksi 1'den büyük. Eksi 1'den küçük değer olarak baktığım zaman daha soluna gidecek. Ondan küçük ne var tam sayı? Eksi 2 var arkadaşlar. Bunu göreceğim. Bu eksi 2'ye eşit olduğunu anlamam lazım şuradaki tanımdan. Bunu buldum. Sonra f bileşke f3'ü ben nasıl yazarım? Şurayı f'in içinde f2 bölü 3 diye mi yazarım? O zaman önce neyi bulmam lazım? F 2 bölü 3'ü bulmam lazım. 2 bölü 3 nerede arkadaşlar? Şimdi bakalım acaba 3 bölü 4 ile 7 bölü 6 arasında mı? Yoksa 0 ile 3 bölü 4 arasında mı? Bunu nasıl yapabiliriz? Paydayı 6 yaparız. 4 bölü 6 veya 12 yaparız. 8 bölü 12. Şunu 3 ile çarparsam 9 bölü 12 buraya giriyor arkadaşlar. Paydaları eşitlersek payların büyük olan daha büyük, küçük olan daha küçüktü. Burada aslında neyi ölçtü bizde? Rasyonel sayılarda sıralama bilgisini de ölçmüş oldu. Yani konunun için, sorunun içinde birkaç tane konu var. Yeni tarzın temel sırrı bu zaten. Yani tek başına bir konu sormuyor ama birkaç konunun temel özelliklerini soruyor diyebiliriz dedik. O zaman buraya giriyorsa ne yapacağız arkadaşlar? İçinde 2 bölü 3 diyelim. Kapattım. Artı 5 bölü 6 dedik. Şimdi 2 bölü 3 nerede? 0 ile 1 arasında değil mi? Bunun kendisinden küçük tam sayı ne var arkadaşlar? 0 var. O zaman bu 0 olacak. Burası ne geldi? 5 bölü 6 geldi arkadaşlar. Ben şunun yerine 5 bölü 6 yazarsam neyi istiyorum aslında? F 5 bölü 6'yı istiyorum. 5 bölü 6 7 bölü 6'dan küçük. Bunu ne yapalım? 12 yapalım. 10 bölü 12, 14 bölü 12, 9 bölü 12. O zaman bu burada olduğunu görürüm. Ne yapacağım? Mutlak değer 5 bölü 6 Eksi 2 oldu. 5 bölü 6 da 0 1 arasında mı? Yani 1'den küçük. O zaman bundan küçük olan ne var? 0 var arkadaşlar. Bu da eksi 2 geldi. Bu ikisinin toplamını istiyor. Eksi 2 artı eksi 2 ne olur? Eksi 4 eder deriz arkadaşlar. Zor görünümlü kolay bir soru olarak da değerlendirebiliriz bunu. Süre akıyor. Güzel. Evet arkadaşlar, demiş ki bir firma 85 gramını 3 TL'ye sattığı çikolataların fiyatını, hani kısa soru ya, kısa sorunun ne kadar kolay olduğunu görün şimdi. Kısa sorular kolay ya. Sadece uğraştırıyor aslında, çok da zor değil. Gözünüzde korkutmak istemiyorum ama uzun sorulardan korkmamanız gerektiğinin ispatı bu sorular aslında. Bir firma 85 gramını 3 TL'ye sattığı çikolataların fiyatını değiştirmeden 76,5 gramını 3 TL'ye satmaya başlıyormuş arkadaşlar. Buna göre bu çikolatanın birim fiyatına yapılan zam yüzde kaçtır? Önce normal fiyatı neymiş arkadaşlar? 3 bölü 85 midir fiyatı? 1 gramı. 3 bölü 85. 3 bölü 85 iken ben ne yapmışım 1 gramını? 3 bölü 76,5 mu yapmışım? Bunu hatta buçuklu yapmayalım da şunu diyeyim ki 30 bölü 850. Bunu diyeyim ki 30 bölü 765. Hangisi daha büyük? Zam yapmış zaten değil mi? Sonraki hali daha büyük olması lazım. Şimdi ben en baştaki fiyatım bu. Buna ne kadar zam yapmışım? Şimdi 30 bölü 765 eksi 30 bölü 850'lik zam mı yapmışım? Bunu hesaplamam lazım. Buradaki sayılar biraz korkutucu, ürkütücü arkadaşlar. Biz şöyle bir şey yapacağız. Şu 45 çarpı 17, şu 50 çarpı 17'den geliyor. Bu oranı görürseniz daha rahat çıkabiliyor karşımıza diyebiliriz. Şunu ben 10 ile şunu 9'da genişletirsem ne olur? 10 çarpı 30 eksi 9 çarpı 30 bölü 450 çarpı 17 mi oldu? Burası ne olur? 10 tane 30'dan 9 tane 30 çıkarsa bir tane 30 kalır. 30 bölü 450 çarpı 17. Şunu da sadeleştirelim. Ne olur? 1 bölü 15 çarpı 17'lik zam yapmışım. Şimdi bu yaptığım zam. Sorular, rakamlar o kadar saçma geliyor ki farkındayım. Bundan zaten zor yapan veya işte yeni tarz yapan diyeyim, eskiden farklı yapan kısım da bu. Acaba bu çocuk hayatında karşılaşırsa, küçük işlemler yaparsa bunu başarabilecek mi diye onu ölçüyor. Neyin yüzde kaçı diyeceğim ben? Benim ilk fiyatım 30 bölü 850 idi arkadaşlar. Bunun yüzde x'i 1 bölü 15 çarpı 17'dir diyeceğiz. Şimdi şurayı 850 ne demiştik? 50 çarpı 17 demiştik arkadaşlar. Şu 17'ler gitsin mi? Ne olur? Şunlar da gitsin bir tane bir tane diyelim.
Ne olur? 3x eşittir 500 bölü 15 oldu. 5'e böleyim. 100 bölü 15, 100 bölü 9, 3 geldi. 3x eşittir 100 bölü 3. X neymiş? 100 bölü 9'muş. Yani %100 bölü 9 indirim yapmışız arkadaşlar diyebiliriz. Sayılar sadece biraz karışıktı. Kafa karıştırabilecekti. Burada 850 ile 765'in işte 17'nin katı olduğunu görmek kolay bir şey değil arkadaşlar. Kabul ediyorum. Özellikle sınav anı düşünürsek. Ama olur da çıkarsa böyle bir şey de bunu bu işleme dönüştürmemiz gerekiyor diyelim. Şimdi sıradaki soruya bakayım. Çok uzunsa şey yapmayacağız. Ara verelim. Gerekirse ikinci dersi biraz uzatırız. Teneffüsten sonra görüşürüz arkadaşlar. 11 dakika ara.